Kusura bakma canım.
Kanka bitiriyorum şimdi maçı, geliyorum.
Tamam kanka.
Olay şöyle. Birbirinden farklı 100 insanın karşısına aynı kurgulanmış görüntüyü koyup verdikleri tepkileri kayda alacağız.
Selam. Geçmeyin ama.
Aslında halen geçmedik. Karşısına geçme efekti koyduk. 100 insana gösterdik. 5 dakika boyunca konuşmadan ekrana bakan bir insana ne yaparlar?
Ken.
Öyle deme adama, terbiyesiz. Ahlaksız.
Tamam.
Aa gel çok sevindim.
Mo Japon mu lan bu? Hem Japon musun? Ellerini havaya kaldır.
Bir şey soracağım. Ben mi daha sen mi?
Kafayı diyorum döndür şöyle bakayım. Kafayı bir döndür bakayım. Alo. Kafayı diyorum bir döndür bakayım. Yamuk mu acaba? Sanki yamuk gibi şurada. Yamuk mu? Oğlum döndürsene. Turn kafa.
Ya Allah'ım bir de böyle var ya hani konuşsa içim gam yemeyecek. Dingil oğlu dingil. Konuşsa içim gam yemeyecek. Böyle bir laf söylüyor ondan sonra bir de geçiyor ya.
Selamünaleyküm kanka, Eylül'de maçtaydım ya.
Benim o canımız.
Ha tamam.
Möfte.
Sen böyle insanları genellesin ya böyle şey yapıyorsun ya sana yüzden çok kaybeder.
Replik vermiş ya.
Eylül'de mi?
Tak.
He.
He.
Günümüzdeki problem ne biliyor musun?
Abone mi olmuş?
Herkes konuşmayı biliyor fakat
Aynen.
Eylül bana abonelik hediye etsene.
kimse dinlemeyi bilmiyor. Sen şimdi beni dinlediğin için teşekkür ederim.
Chat. Chat.
Şimdi sen konuş, ben seni 5 dakikada dinlerim.
Peki adamların gerçekten çabalaması.
Hadi Semih gir CSGO.net'e kanka.
Tamam girdim. Adamların gerçekten konuşsun diye çabalaması. Ben direkt geçerdim, hiç uğraşmazdım. Girdi mi şeye, DC'ye?
Ha dur giriyorum.
Bu çok iyi ya. Şakasız. No joke chat. Boost mu diyor? What?
Altına Q atacaksın.
Do you know how to boost? Come here.
I don't have satchel.
Crouch. Crouch. Just crouch, bro.
Okay.
<laughs> Suck it diyor. <laughs> Ekrem geldi mi Discord'a?
Girdin mi kanka? Evet izliyorum, yayındayım.
Tamam videoyu sonra izleriz ya. Şu an daha önemli. Daha önemli. Kavali Paşa ikinci eklemiş. Semih iyi akşamlar yayınlar kardeşim sağ ol. Red Gold'de Ekrem'in 10. eklemiş. Teşekkür ederim. 10.
10. ayımız lan Semih. Bana da hala abone değilsin kanka.
Video istiyorlar ya. Tamam başladık bitirelim ya. Gel. Bekle Ekrem şu videoyu izle bakayım.
Tamam.
Ayıp oldu doğru yani. Şimdi videonun 3. dakikasında kapadık.
Ben
Başladım dışı yarım bırakmayalım.
Dayıcım bak kim seninle dalga geçiyor hiç üzülme ha. Yakışmış.
Keltoş kafana koyayım.
Johnny. Oha Johnny Sins.
Hey kele bak. Gel taş.
Kafanı ya eli sikeyim seni ya eli.
Ekrem şimdi videonun başını kaçırdım. Burada mısın kanka?
Evet kanka, şimdi yeni izleyeceğim.
Tamam, olay ne biliyor musun? Sağdaki görüntüyü hazırlanmış bir görüntü. Sürekli dönüyor dolaşıyor. Aynı yani, anladın mı? Hani bunu Gerçek değil bu yani.
Tamam.
Test ediyor. İnsana net tepki veriyor diye.
Oo Johnny Sins kafanı sikeyim.
Senin tipini sikeyim, midem bulandı.
Keltoş kafanı sikeyim.
Sikerim kelleni.
Niye herkes küfür ediyor?
Koş babana koş.
Oha kafaya bak.
Gel toş.
Kanka saçlar hangi şampuandaki?
Keltoş kocana koş.
Keleni sikeyim dayı, o ne ya? Vallahi billahi o ne ya? Değiştir ama.
Kaldı. 100 insandan 26 insan küfür etti, 54 dalga geçti, 15 insan pozitif. Çoğunluğu negatif yani. Ne diyor?
Neydi 5
5 insan 5 dakika geçmedi. Görüntü 5 dakikalık, 5 dakika boyunca izlemiş yani 5 kişi.
Vay.
5 tane enayi 5 dakika boyunca izlemiş. Yani aynen dümdüz adam küfür ediyorlar. Tipini sikeyim ne yani? Dünyanın en şey kötü cümlesi bence yani tipini sikeyim. Bir insanın tipine küfür etmek yani.
100 insana gösterdik. Ağlayan küçük bir kıza nasıl yaklaşırlar?
3 yaşında çocuğu sokmuş.
Bebek niye ağlıyor? Bebektir bu.
Ne yapıyor?
Sana bir
Neden ağlıyorsun kanka?
Ama niye ağlıyorsun? Babam dövüyor yazmış. İyi misin? İyi misin? Şiddet mi görüyorsun?
Polis arayalım mı? Adres yaz.
Yalan geçti bizi. Nasıl da ağlıyor gavur, geçmiş kameranın başına.
Ben de öyle ağlayacağım durun.
Babam dövüyor diyor.
Aa karı.
Aa la lan mal mısın?
Aa.
Niye ağlıyor?
Niye dövüyor baban seni? Polisi ara.
Abiş ne oldu sana? Ne oldu sana?
Polis ara.
Kurban olurum, nasıl ağlıyor? Lan yazık lan.
Ağlıyor lan.
Why don't cry?
Polisi ara. Yardım edebilir miyim yani bu konuda? Az önce ben ne yaşadım ya?
Ağlama, ağlama, beni de ağlatacağım. Beni de ağlatacağım.
Annen nerede lan mal? Ananı çağır.
O tip ne ya?
Ya bu ne ya?
O ne oğlum ya?
Allah Allah ya.
Yemin ederim.
Ağlama ya öyle.
Peki bu arkadaş niye maske yoktu? İnternet kafede mi?
Ağlama ya. Ağlama ya öyle. Beni de üzüyorsun bak. Sana bir sihirbazlık yapayım, olur mu?
Kim üzdü seni? Anan seni üzdü. Ananın amına koyar.
Niye ağlıyorsun
Ya Allah Allah ya.
Şaka mı oğlum? What the fuck?
Kıyamam, ne oldu sana?
Onu sikeyim, çocuğu ağlatıyorlar.
Niye ağlıyorsun? Babam mı dövdü? Ciddi misin? Babana ver telefonu, babana. Bak ona ne yaparım ben bak.
Adres ver adres.
Çocuğu ya.
Neden ağlıyorsun? Küçücük bir kız ağlıyordu. Hayır, troll değildi.
86 insan yardım etmiş insandan 7 insan umursamadı, 6 insan dalga geçti, 1 insan pedofil. Onun ben anasını.
Ben de.
100 insana gösterdik. Tır sürerken kaza yapan bir insana. Ne yaparlar?
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam. Kolay gelsin emmi.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Selamünaleyküm dayı. Kolay gelsin.
Aleykümselam, kolay gelsin dayı.
Tır mı kamyon mu?
Ne yapalım kardeşim, tır sürüyoruz ya. Geziyoruz.
Abi viteste şey var mı? Tesbih var mı? Ananı sikeyim, adam kaza yaptı.
Markası ne? Adam kaza yaptı amına.
Abi amına koydun tırı. Kolay gelsin.
<laughs> Ya Allah Allah ya. <laughs> Ya kardeşim benim ya. Yani buradaki önemli tır mı anasını satayım ya.
Adam kaza yaptı amına.
Abi amına koydun tırı. Kolay gelsin.
Ya Allah.
Ha ananın amını tersten gördüm.
<laughs> Ya tövbe tövbe ya. Oğlum nasıl insanlar var ya, baksana yani.
Oğlum çok garip ya.
Yemin olsun adam kaza yaptı.
Arabanın içindeydi ha. Yapar tabii çünkü televizyona bakıyor.
Kaza yaptılar.
Çocuk her videoda var lan.
Bak telefon da gitti.
Her videoda var. Çıkmıyor, Omega'dan çıkmıyor.
Reis sen bu musun?
Bence bunlar fake olduğunu falan biliyor ya.
Bence de biliyorlar ya.
Yani bence hani şöyle fake olduğunu biliyor. Daha önce bence bu tarz durum yaşamış. Mesela bu arkadaş bence daha önce bu tarz bir durum yaşadı falan herhalde yani.
Bence de.
Çünkü yani şöyle bir tepki veremez bence ya.
Reis sen bu musun la?
Selamünaleyküm
lan Sedat. Reis burada mısın? Nerelisin?
Video lan o.
Bak anladı çocuk.
Gerçekten kaza mıydı o?
Yok anlayamadım.
Abi iyi misin?
İyiyim kardeşim. 60 yanmış, 21'i yalanlamış, 6 Nisan girmiş, 10 Nisan ambulans aramış. Ta nereye aradı ambulans arayan 10 insan yani? Tam olarak nereye aradı? Alo, tır kaza yaptı. Tamam.
100 insan.
He şöyle bir şey. He bak kendi sonra direkt karşılık almadan da fake olduğuna şüphe. Evet. Şeyler cevap konuşmaya çalışıyor onunla ama adam cevap vermiyor. Sadece selamünaleyküm falan diyor. Anladın mı? Sonra ayıkıyor çoğu yani şeyi Ekrem. Fake olduğunu.
Öyle ya. Ha,
gösterdik. Tipine laf edilip geçilen bir insan.
Tipe kanka şunun tipe baksana be.
Nasıl davranır?
Oo, bu çok şeyden değişik olur Semih.
Tamam, dur bakalım.
Kanka şunun tipe baksana.
Amına kodumun maymunu.
Maymuna benziyor.
Kafaya bak lan. Mouse'a benziyor orospu çocuğu.
Tipe kanka şunun tipe baksana be. Maymuna benziyor.
Aynen öyle, doğru dedi. Ananı
Kanka şunun tipe baksana be. Ne ya? Maymuna benziyor. Maymuna benziyor.
Reis sakin ya, niye böyle yapıyorsunuz siz şimdi bana ya? Niye beni dışladınız yani ya? Bilmiyorum ya. Kalbim kırıldı amına koyayım.
Allah Allah.
Tipe baksana be. Maymuna benziyor.
Bunlar biliyor.
Tipe kanka şunun tipe baksana be. Maymuna benziyor. Maymuna benziyor.
Niye moralimi bozdunuz?
Tipe kanka şunun tipe baksana be.
Bok gibi tipim var, onu biliyorum biliyorum, dalga geçmenize gerek yok. Anasını siktiğim çocuklar.
Maymuna benziyor.
Sen de orospu çocuğuna mı?
Kanka şunun tipe baksana be. Maymuna benziyor. Tipe kanka şunun tipe baksana be. Maymuna benziyor.
Üzüldü lan kız.
Maymuna benziyor.
Vallahi üzüldü lan.
Aga be.
Tipe kanka şunun tipe baksana be. Maymuna benziyor.
Fena dokundu lan.
Maymuna benziyor.
Aa, ayıp ya. Ya body shaming.
Kanka şunun tipe baksana be. Maymuna benziyor.
Abimin elindeki bali mi lan?
Harbi o ne lan? Yok dayın çok... Dayının neye benzediği çok da umurumda değil gibi duruyordu kanka ya. Ne yazmış? İki insan Allah'a küfür etmiş. Tövbe tövbe.
Wow.
100 insana gösterdik. İltifat alıp geçilen bir insan.
Şuna bak. Çok tatlı. Şuna bak Allah aşkına.
Ne tepki verir?
Şuna bak.
Selamünaleyküm, yayın var mı?
Kanka yayındayım.
Aleykümselam.
Discord'a gel. Ekran açtım. Birazdan kasa açacağız.
Niye?
Video izliyoruz, kasa açacağız.
Öyle mi?
He. İnsan deneyi izliyoruz, gel.
Ha, iyi. İnsan deneyi. Bir dakika geliyorum.
Ya siktir git salak.
Çok tatlı. Şuna bak Allah aşkına.
Ne oluyor lan, köpek muamelesi gördüm.
Çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Bir şey soracağım. İzmir'de oturuyor musunuz?
Ne yapacaksın?
Tatlı dedin geçtin.
Ne yapacaksın?
Çok tatlı şuna bak Allah aşkına. Şuna bak. Çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Oha.
Ana vallahi hem de iki tane.
Şuna bak. Çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Oha.
<laughs> Ne alaka?
Çok tatlı dedi. Sen bozuyorsun milleti.
Bana demedi.
İkimiz de dedi. Şunlar çok tatlı dedi.
Şuna bak. Çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Oha.
Şuna bak. Çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Oha.
Büyüdükçe tatlılaşıyorsun kanka.
Bir şey üstüne çıkarmış, hazır bekliyor.
Oha.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Büyüdükçe tatlılaşıyorsun kanka.
Büyüdükçe tatlılaşıyorsun kanka.
Şuna bak. Çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Sen asıl sen çok tatlısın.
Şşş, bu nereye gidiyor?
Şuna bak. Çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Ne tatlısı amına.
Çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Oha.
Bu mu tatlı?
Çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
See you. Ne bakıyorsun orospu çocuğu amına kodum, sana ne?
Kızı atmış yanına.
Salak Türk değil onunla.
Türktü.
Şuna bak. Çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Şapalak koydu gördün mü kanka?
Şuna bak. Çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Enseye vurdu bir tane kanka.
Çok tatlı.
<laughs> Yakaladın mı?
Şuna bak.
Baba şimdi.
Çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Bence var ya bak bu kedi köpek bir şey besliyor, tamam mı? Arkada kedi köpeği var sanıyor, ona diyorlar sanıyor, dönüyor bakıyor.
Çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Çok tatlı dedi lan sana. Sana çok tatlı dedi.
Evlatlık alabilirsiniz.
Şuna bak. Çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Göstersene, göster beni. Ne var? Neye tatlı dediler?
Ben tatlıymışım.
Kız güzel miydi?
Şuna bak. Çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Ya ben şu eline sokacağım ya.
Oğlum ne güzel kızdı ya. Amına koyayım.
Aa! Aynı tişört. Aa değil, tamam, aynısı bende var ama. Aynı markada aynısı da var. Sağdaki.
Kız ne kadar güzeldi.
Sen değil.
Sen daha güzelsin.
<laughs> No, kaç insan yapmış? 83 insan mutlu oldu. 9 insan inanmadı. 5 insan karşı irtibat. 3 insan küfür etti.
100 insana gösterdik. Depresyonda olan birisi iyi hissetmek için sevgi istediğinde
İyi hissetmek için girdim buraya.
Kendimi hiç iyi hissetmiyorum ya.
Acaba
İyi hissetmem için bana seni seviyorum der misin?
Ne yaparlar?
Selam.
Merhaba.
Merhaba.
Selam.
Selam.
Aleykümselam.
Gel koş babana koş.
Ne yapıyorsun?
Canım o kamerayı aldı götüne sok.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Selam. İyi, sen ne yapıyorsun?
Nasılsın?
İyi abi, seni sormalı.
İyiyim, sen nasılsın? Gözlerin çok güzel reis.
İyi kanka, sen nasılsın?
Böyle oturuyorum, boş boş takılıyorum, sen ne yapıyorsun?
Ben de öyle. İyi olmaya çalışıyorum. Aslında biraz kötüyüm denilebilir.
Ne oldu?
Kötüyüm ya bu ara. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum ya.
Dertleşelim abi.
Ne oldu kral?
Acaba iyi hissetmem için seni seviyorum der misin?
İyi hissetmem için bana seni seviyorum der misin?
Şaka mısın oğlum sen ama?
Beni ibne mi sandın?
<laughs>
Seni seviyorum dayı. İyi hissedeceksen söyleyivereyim.
Seni seviyorum.
Kral, kral.
Seni seviyorum der misin?
Hayır. Söylerim de gerek yok. Niye götünü kaldırayım?
Dayı sen çok yanlış anlamışsın da bu mikrofon niye böyle?
Harbi dayı ya.
Bu mikrofon niye böyle ya? <laughs> Sen böyle konuşuyorsun. Derim de Ekrem, götünü niye kaldırayım Ekrem?
Kaldırayım.
Anlayamadım, tekrar söylesene. Ananı sikeyim senin. Amcık karı.
Kendini iyi hissedeceksen Google Translate'e gir. Orada seni seviyorum ve sana söylesin otomatik.
Seni seviyorum.
Seni
seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni sikiyor.
Seni seviyorum.
Orospu çocuğu. Tam bir orospu çocuğu ya.
Seviyorum.
Seni sikiyor.
Seni seviyorum. Diyeyim ne olacak? İnsanlık öldü mü?
Diyemem maalesef.
Neden öyle bir şey söyleyeyim?
Ben yalan söylemeyi sevmem. Ama dediğim gibi hay amına koyayım. Lan karı geldi kaçırdık ya.
Seni seviyorum der misin?
Demem.
İyi hissetmem için bana seni seviyorum der misin?
De git dayı kaystan travesti sen dayı de git.
Abi git amına koyayım, top mu yiyoruz dayı biz? Gözünü seveyim senin ya.
Ananı bile sikerim.
İyi hissetmem için bana seni seviyorum der misin?
<laughs>
Senin ananı sikerim bak, harbi diyorum. Hani
Neyse biz yine de 63 kişi söyledi. 17 kişi söylemedi. 15 kişi hakaret etti. 5 kişi taciz etti. Okey. Neyse. Neyse. Geldik işte.
Baby, do you wanna be mine? Maybe we could see the seaside. Wanna kick it with you. I can't even lie. Cupid hit me with a bullseye. Hit hard, so I wanted to Cry. Girl, I wanna be with you. I wanna pick you up, picnics in the back of my pickup truck. Got drinks and movies.